Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve Elvin'le versus atıyoruz. Elvin ne haber? Ne yumruk atıyorsun ya?
Atacağım, sen beni demin daha öldürdü arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Neredesin sen? <laughs> Ay buradan gideceğim.
Kolsuz Elvin. Boss Elvin. Ağzını burnunu kırarım senin.
Şimdi ben nasıl seni koyayım.
Ağzını burnunu kırarım lan senin Elvin.
Ya ben şu an bir şey yap.
Ha? Abi de Elvin'e ablamın telefonundan oynuyor. Ben ise kendim telefonumdan, babamın. Ha? Artık gitti.
Şimdi vurasım var sana. Baltamı vuracağım.
Baltanla. Gel gel. Kolsuz Elvin. Ağzına vurdum.
Nasıl üste çıkabiliyorum? Sen üste nasıl çıkıyorsun?
Dur Allah Allah.
Ay bir vuramadım. Ölsene be, ölmüyorsun. Bir git.
Çünkü üzerimdeki set çok güçlü. Bak ya. Ağzına kırarım. Bak Elvin, ağzına burnunu kırarım bak.
Hmm. Ya gel buraya.
Ya öl öl Allah'ım. Arkadaşlar bir de ölümsüz. Ne? Dur artık yetti lan. Lan Minecraft oynayam oynama yarı çok uzun şey olmuş.
Evet oynamış. Gel yanıma gel.
Sıkıştırdım. Öldün ki sen. Kurtuluş yok. Hayır bak. Taktik yapacağız.
Ya niye ölmüyorsun?
Çok set güçlü setler var.
Gel buraya. Nerede? İstediğim kadar vurayım. Nasıl?
Aa!
Kılıçla beni yeneceğini mi sandın?
Dur. Dur.
Ya
Dur Elvin.
niye yavaşladım?
Dur. Bir şey yapacağım arkadaşlar. İki dakika bekleyin, dur. Dur dur. Ne? Dur sana da alacağım.
Dövüşmesek olmuyor mu ya?
Evet arkadaşlar, azıcık hile yaptım da neyse.
Sen aldın mı? Ben de onlardan alacağım.
Araması.
Ya geminin
Gel gel pisi pisi. Cino cino. Cino cino. Hoppaşı. Biraz da böyle ha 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 ha.
bir şey.
Tipe bak.
Elvin A F K mı kaldı?
Nasıl üste çıkmıyor?
Savaş benimle. Uçamazsın burada. Kafana oku yiyeceğim.
Niye yavaş gidiyoruz?
Dur.
Bak.
Tamam. Er, ermiş. Aa, durur. Ve yaz. Kim bu V S'yi yenerse arkadaşlar kazanacak. Ve cezalı V S bu, bu arada.
Ne?
Cezalı V S.
O ne ya? <laughs> Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar e, ka, e, kaybeden eksi yüz yiyeceğiz. Haberin olsun.
Seviyorum. Limon mu yiyeceğiz?
Hayır, limon aynen limon yiyeceğiz.
Oo, ben limonu çok severim.
Gel.
Hepsi. Gel buraya seni gidi salak. Salak ra. Baksana bir tipe bak tipe.
Evet arkadaşlar, Elvin birinin benim ağzımı burnumu kırıyor ama artık yeter. Yeter Elvin. Suya ettireceğim seni.
Ya gel şuraya be. Beni suyun içine su.
Aynen. Buradan gidemezsin.
Ben niye atamıyorum okumu?
Sen çok yok da o yüzden. <laughs>
Var bak.
Ama ya yok.
Bak iki tane.
Gel buraya, kaçamazsın. Elvin.
Ama ben de o haksızlık oynamam ha. Abi şey öldürmüşsün onu.
Hayır. O ok benim okum.
Aldım bile. Hı.
Ver onu. Ver. Ay, aha şeyin kırıldı. Hadi ör, geber geber. Çıldıracağım.
Ya sen çok güçlüsün. <coughs>
Arkadaşlar. Neredesin lan?
Şu an iyi. İyi kaçmayı başardım.
Geç şu ışık. Gel. Gördüm ki. Suyun altında hızlı gidiyorum bak.
Ama
Bak bana bak. Kaçamazsın.
Ya Elvin daha nereye gidiyorsun ya?
Kaçmalıyım ya.
Elvin. Çıkartma. Evet arkadaşlar, Elvin'i buraya sıkıştırdım. Şimdi gel gel. Sen bana ne demiştin ha? Vururum ağzına böyle. Arkadaşlar biraz işkence edek buna ya, değil mi? Hayır, hayır. Kırma orayı.
Böyle çıkarım işte.
Gel gel, hayır.
<laughs> Şu an iyi kaçmayı başardım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar çok iyi kaçıyorum. Şu... Sen arkamda mısın sen?
Gel gel. Ay, evet arkandayım.
Ama oynamayacağım seninle.
Gel buraya, kaçma. Canın full olmuş ya.
Ama ben oynamıyorum.
Ulan aha aha. Ya ta nereye gittin ya? Ben sana yetişemedim. Ne?
<laughs>
Arkadaşlar Game Mode biri armış ya. Sakın ha. Sakın bir daha armayalım.
Ya ama.
İşte.
Neredesin?
Buradayım. Bak.
Ama sen de bir sürü şey.
Bir sürü şey mi var, Allah Allah, gel gel.
Neredesin? Ama hayatta kalmam.
Aa, artık. Artık bunu sana zorla mı söyleyeceğim elim ben ka. Aha. Otur ara ara.
Kaçtım sandım. Oh yeah.
Neredesin velet?
Söylemem.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda nasip olursa Eyüp'ün ağzını burnunu kıracağım. Onun, onun çok güzel dayak manyağı yapacağım. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.